Kudret narı bitkisi. Bu da tropikal bir bitkidir. Meyveleri ve çekirdekleri tıbbi amaçlı kullanılır. Bakın, kudret narı bitkisinden ne faydalar görüyoruz. Pankreasta insülin üreten beta hücrelerini korur. Yani beta hücrelerini bu da koruyor. İnsülinin etkisini, yani vücuttaki duyarlılığını arttırır. Bu yönüyle şeker metabolizmasının her iki yönünde de etkilidir. Yani hem insülin salgılanmasında hem de salgılanan insülinin vücut tarafından daha etkin olmasında etkilidir.
Daha etkin olmasında.
Antioksidandır, hücrelere zarar veren oksidatif hasarı azaltmaktadır. Kan şekeri üzerinde olumlu etkisi olduğu bilinen bitki polipeptit P diye bir madde içerir. Ayrıca karantin denilen antidiyabetik bir ajan ihtiva, ihtiva eder. Bu iki madde karaciğer ve kas ve yağ dokularında glikoz alımını ve glikoz jen sentezini arttırır. Yani bu iki madde şeker metabolizmasında etkin rol oynar. Bu, bu bileşiklerin, yani bu iki maddenin tip iki diyabet tedavisinde kan şekeri seviyesinin düşürülmesinden sorumlu olduğu tespit edilmiştir. Ayrıca kudret narı içerisinde lektin adı verilen insülin benzeri bir madde vardır.
Evet.
Bu insülinin, yani lektinin etkileri insülin etkilerine benzer. Periferik dokularda, yani uç dokularda hareket eder ve kan şekeri konsantrasyonlarını düşürür. Bu yönleriyle baktığımız zaman kudret narı bitkisi de şeker tedavisinde çok faydalı bir bitkidir.
Yani hocam e, cimnema bitkisi özellikle kullanılacak. Kudret narı bitkisi şeker hastaları tarafından özellikle kullanılacak.
Şimdi öyle bir şey ki bitkiler, şifalı bitkiler, e, körün istediği bir göz, Allah verdiği iki göz misali pek çok konuda aynı anda etkilidir. Mesela kudret narı ülser, reflü ve gastritte etkili olduğu da bilinen bir bitkidir.
Biliniyor. Evet.
Yani siz bir bitki kullanıyorsunuz, aynı zamanda midenizi rahatlatıyor. Bir bitki kullanıyorsunuz, aynı zamanda bu bitki pek çok kanser türlerinde kanser hücrelerini öldürücü etkiye sahip. Kudret narı. Düşünebiliyor musunuz yani? Bu ne kadar etkili?